Kara günlü beçere, gün görmemiş arvatlar. Sefa şimdikilere, hepsi şanslı bahtavar. Bir iş versen yapmazlar, gezmek desen hay havar. Arabasız da gitmiler, otomatik gelinler. Kaynanaya bir iş etse, bin bir kurban heyranla, anangile git desen, uçu idi gün seyranla. Yıkamakları, süpürmekleri, hepsi anam ceyranla, fişi çeksen ölürler, otomatik gelinler. Nenem bir kalıp sabunla, bir teş esbab yıkardı, belangaz makine mi gördü? Taşa çırpar sıkardı, canları çıkardı vallah. Sabah kurdan kalkardı, şimdi öğleye kadar yatırlar, otomatik gelinler.
Otomatik gelinler.
Bir kucak kırç ataşla üç kandık pişirdiler, şorbalık, cacık ekmek, ne bulsa girişidiler. On bir tane doğudilar, beş tane de düşürüdiler, şimdi tüp bebek yapıyorlar, otomatik gelinler.
Eyvallah baba.
Ne kayın ne kaynata ne baldız derdindeler, bir gün şelalede, bir gün balık bendindeler. Erleri semavar yakı, özleri serindeler, her hafta piknikteler, otomatik gelinler. İki ay birik oturi, üç ay sonra ayrılı. Er evi gelende muruz edi, öz elatı gelse bayili. Devranı yıkıla beki, bunlar da arvat sayılı, altı ay eğidirler, otomatik gelinler. Hele bir de toyları var, yine yaramı deşiler. Oda sermegi al giyiler, xına akşamı yeşiller. Millet görsün diye iki de bir üst değişiler, levün levüne dönüler, otomatik gelinler. Yok falan kes bunu aldı, tutturuplar bir yarış, baban oğlu sansa hele, gidişlerine bir karış. Beş metre dilleri var, boyları da bir karış, bülbül gibi ötüler, otomatik gelinler. Somya cırcır edimiş, hem bazı alacan hem yataş. Kriz var almam desen, olularsan alav ataş. Boyaları, cilaları hangisini sayayım kardeş? Anamızı ağladılar otomatik gelinler. Akşam eve eli boş git, dönüp yüzen bakmazlar. Altın bileziği takar, hiç kimseyi takmazlar. Uşak gece partlasa yuxudan kalkıp bakmazlar. Belki hiç kalkmayasız otomatik gelinler. Gökmen der gençlik geçer, kimse hayale dalmasın. Şu üç günlük dünyada beddua ah almasın. Allah hiçbir ana babayı ele ayağa salmasın. Bir gün bile bakmazlar otomatik gelinler.